Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi kendisinin etkileyici hikayesiyle izleyicileri kalbinden yer alıyor ve kendi kategorisinde de yüksek reytingleri elde ediyor. Haftalık yayından günlük yayına taşınan dizimizin final bölümünde neler olacağı merak konusu oluyor ve sizler için bu konuları araştırdık. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Final bölümünde maalesef üzüleceğimiz sahneler karşımızda olacak. Hançer ağır doğum sancısıyla hastaneye kaldırılacak. Tüm aile, cümleden Cihan da endişelenecek. Doğum sırasında beklenmedik hadiseyle yüz yüze kalacaklar. Doktorlar Hançer'in hayatını kurtarmak için ellerinden ne geliyorsa yapacaklar. Cihan heyecanla doğumhane koridorunda beklerken Hançer'in sanki son zamanlarda onunla vedalaşmış gibi konuşmaları göz önüne getirecek. Melih de Cihan'a olan biteni söyleyecek. Hançer'in yazdığı günlükte de bebeğiyle konuşmuş olması, her şeyi yazmış olması da önceden ölümünü anladığını bir kanıtıdır. Cihan'ın yanına doktor gelecek ve Hançer'in durumunun kritik olduğunu söyleyince Cihan'ın dünyası başına yıkılacak. İşte o zaman acil doktorlar Hançer'in yanına koşacaklar. Maalesef Hançer hayatını kaybedecek. Cihan kendini kaybedecek, kimseyle iletişim kurmayacak. İşi gücü bırakacak. Engin Cihan'ın yanında her zamanki gibi olacak. Ona destek olmaya çalışacak. Develioğlu ailesinde erkek varis dünyaya gelmiş ama Cihan bunu kabullenmek istemeyince Derya ve Cemil bebeğe sahip çıkacaklar. Cemil kardeşinin kaybı için çok üzülecek. Cihan hayattan soğuduğu günlerin birinde diziye yeni kadın karakteri dahil olacak. Cihan'ın hayatına girecek. Zaman geçtikçe bu karakter Cihan'ın yaralarını saracak. Böylece bebeği de geri alacaklar. Hançer'in oğluna da annelik yapacak olan kadın karakteri Cihan'la da aşk yaşayacak. Beyza ise Nusret'in ölümüne sebep olacak. Aslında bakarsak Hançer'in de ölümüne Beyza ve Nusret sebepçi olmuş olacak. Şimdi ise Cihan'ın ölümü için planlar yapacak. Cihan Beyza'nın gerçek yüzünü fark edecek. Onu şikayet edecek ve hapse gönderecek. Beyza hapishanedeyken intikam almak için Cihan'ın bebeğine zarar vermeyi düşünecek.
Ama Nusret'in ihanetini öğrenen Beyza Nusret'i öldürecek. Böylelikle Beyza kendi sonunu kendi getirmiş olacak. Peki arkadaşlar, sizler dizinin final bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce final bölümü mutlu sonla mı ya da Hançer'in ölümüyle mi bitmeli? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.